Aa!
Seni kahvede görünce her seferinde gülüyorum. <laughs> Çünkü oraya uymuyor yani, anladın mı? Hani yanlış bir yerde yanlış bir şey duruyor.
Delidir, doludur ama iyidir. <laughs>
Abi çok iyi.
Sürekli bu şarkıyı soruyorlar. Bu şarkı ne zaman çıkacak bilmiyorum. Gain'den kim var? Çıkacak mı?
Durun, gel, bunu anlatmadan olmaz.
Efendim dedikodu bölümüne hoş geldiniz.
Hoş
En bayıldığımız şey. Sahneyi çekerken setteki dedikoduları mı konuşacağız?
O sahneyi. Aa! Yılmaz Vural öldü.
Ne oldu?
O hoca öldü.
Ya nasıl öldü?
Bak şu an gözümüzün önünde adam öldü.
Yahu adam uyuyordu zaten. Sızdı diyorsun.
Ya öldü işte.
Ha! Mahsun buz gibi.
Öldü işte.
Ulan bu kadar hızlı mı soğudu?
Mahsun buz gibi adam. Nasıl öldü bu adam böyle?
Yılmaz Hoca'nın bendeki değeri şöyle farklı bir de.
Bir dakika ya.
Yılmaz Hoca, ben Adana Demirsporluyum. Adana Demirspor'un hocasıydı.
He, oradan.
Hatta maça gidip tezahürat bile yapmışlığım var o dönem işte. Deli Yılmaz olayı falan filan diye böyle. Onunla karşılıklı oynamak güzel oldu. Benim için değişik bir an oldu yani.
Çok tatlı bir adam.
Evet, doğru.
Şey, peki bir şey söyleyeceğim. Uyum sağlamıştır ha.
Hemen.
Hemen.
Aşırı tatlı.
Tabii.
Abi yani ben çünkü bugün yoktum sette, hatırlıyorum.
Tabii direkt oynadı.
Olduğu ortamda hemen uyum sağlayan bir adam çünkü.
Ben burada Mahsun'un kötü a'larına çok güldüm.
İğrenç oyunculuk değil mi?
Başta yapamadım.
Ha?
O kadar güldüm ki kendi repliğimi diyorum. Aa hallerine çok gülmüştüm.
Ben bu sahnede yokum. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar.
Nasılsınız Davut abi? Nasılsınız ha? Forever Balıkçı Kral Style'e devam ediyorsun.
Forever Balıkçı Kral Style'a devam ediyorsun.
Çok tatlısın. Sen nasılsın kardeşim inşallah?
Sen inşallah.
Bükler. Yakışır benim güzel abime valla. Bir gerginliği ama ortamla.
Bir gerginlik seziyorum.
Bir gerginlik seziyorum abi. Bakıyorum da yani Elvis Presley şu halimizi görse ne kadar üzülürdü biliyor musun?
Ne alaka şu an?
Oğlum bu sahnede ben izlerken izlerken yoruldum adamı. <laughs> Sürekli böyle bir şeyler söylüyor, bir şeyler söylüyor.
Ya evet. Burada Ömer Hoca ama şey yaptı ya. Sazı kimseye verme yani. Yani delir.
Oğlum bayağı bildiğin serbest çağrışımla yaşıyor olabilir misin sen?
Evet, konuşturma.
Vallahi bu sahne benim en zevk aldığım ama oynarken hiç hatırlamadığım bir sahne. Bu sahnenin sonunda abi çoğu senaryoda yazan şeyler ama böyle aralarda işte kattığım bir sürü bir şey var.
Kaçı doğaçlamaydı lan buranın?
Hatırlamıyorum yani neler yaptık neler ettik.
Kafam güzeldi diye sen.
O en son çıkarken bir şey yapıyorum bu sahneden hani <laughs> diye çıkıyorum ve orada hakikaten öyle çıktım yani.
Şey bayağı...
<laughs> Yeter artık.
Oğlum sen bu sahnede mi şey yapmıştın? Bir şeyi böyle diline vurup başına vurmuştun.
Aynen çay kaşığı.
Bu sahne mi?
Teessüf tahammül ederim kral bunlar nasıl dipten <laughs> fazlalık herif.
Oğlum.
Alnım komple <laughs>
Sanki kamera beni çekmiyor, böyle gülüyorum.
Hep öyleydik ya.
Ya bu benim en sevdiğim. Bir de burada şey var ya. Ben burada nükleer diyorum ya. Seyirci altyazı Instagram dükler diye çevirmiş bunu. Ulan ne makara laf, dükler dükler. Oğlum orada dükler demiyorum, nükleer <laughs> diyorum. Hiç söylemediğim bir laf bile popüler oldu bu sahnedeki.
Yaz bana aşkın hesabına. Bu gece bazalı yatak, eşli batak, bu yol suyun kurusun.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen bayağı o gün eğlenmiştin ya.
Evet, güzel bir gündü gerçekten.
Ben bilerek mikrofonu almıyorum abi,
Bu ne abi bu?
Bazalı yatak.
sesim kötü diye.
Beni hırpalamayı çok seviyor setin içinde de. Burada da çok güzel kamera önünde yaptı. Kenara çekip hani asıl kıza sahip olabilmek için orada. Şarkı güzeldi ama bir günde ezberlemiştik şarkıyı. Bazalı Yatak şarkısını.
Her şarkı istediğimiz bölüm ücreti istediği için artık kendimiz yaptık
Özellikle bana niye?
Evet.
şarkıları. Sercan yapmıştı.
Şey mi?
Evet, Sercan Ulusoy.
Sercan Ulusoy.
Yani telife takılmayalım diye bir de hani şarkı mı yazıldı?
Evet. Tabii, tabii birinci
Çok
Tabii tabii tabii.
sezonda da Övünç abi yazmıştı.
Tabii tabii.
bilinç altındaki Övünç'ün playlisti.
Bazalı Yatak.
Her yeri Elon Musk'ın sünnet düğününe çeviriyor.
Evet evet.
<laughs>
Kapıldım kalpsiz birine, düşmüşüm milletin diline. Masamdan kadehini kaldıramıyorum. Seni bir türlü.
Ya bak bu sahneyi bizim konseptimizin dışında bir sahne mesela. Bu bayağı bildiğin hani Show TV Perşembe akşamı.
Evet.
Efendim söyleyeyim hani ağlayacağımız bir dizi.
Evet.
7.
O kadar değil ya.
bölüm de komple aslında öyle oldu böyle. Kendi içinde bir hikayesi olan.
Evet, tam onu söyleyecektim ya.
Evet, kendi içinde hikayesi var. Bence bu arada 7. bölümün çoğunluğunu ben şey yapıyorum, anlatıyorum, ifade gibi yerden de bakılabilir ama aslında herkesin birbirini bir noktada anladığı ve empati kurduğu çok fazla sahne var burada.
Domine ediyorum şekerim.
Hı hı.
Eda ile mesela biz birbirimize bakarken de ağlayacak oluyorum. Başka bir yerden giriyoruz, bir şey oluyor ama bunun bir hikayesi var. Seyircinin tek eline bıraktığımızda aslında şey gibi de olabilir. Ya şimdi ne alaka Mahsun J falan filan. Değil aslında. Hikayenin kendisi hem tatlı, hem hüzünlü, hem bütün oyuncuların, karakterlerin birbirini anladığı, ortak yerde buluştuğu bir bölüm burası. Ben çok severek
Yok
Bir de her karakteri biraz daha derinden tanıdığımız şeyler, bölümler oldu ikinci sezon.
oynamıştım. Evet. Bu olmasa öyle olacaktı.
bu biraz damar bir bölüm.
Evet tabii.
Evet.
Şey de öyle bir <laughs> geçer, öyle bir
Zamanki geçiyor.
Aynen aynen aynen.
zamanki geçer de öyle bir öyle.
Üzülmüş millet lan orada ya. Gerçekten üzülmüşler yani.
E tabii ama.
Bir de buranın çekimi o kadar zor ki ben yokuş yukarı çıkıyorum. Ömer Hoca dedi ki duyguda mısın, girebilir misin? Okey, problem yok dedim. Şarkıyı böyle ritimlemeye çalışalım, hani denk getirmeye çalış, burada duracaksın. Ben aşağıya girdim, tamam okey geldim. İşte başladım ağlamaya. Çıkıyorum, bitmiyor <laughs> yol, anladın? Bende duygu bitti. Tekrar başlayıp 3-5 kez filan çektik burayı yani.
Vallahi.
Evet.
Bir de soğuk da o gün değil mi?
He, donduğumuz gecelerden mi?
Kız isteme günü.
Evet.
Evet, çok çok soğuktu.
Anladım.
Çok tatlıydı ama.
Ben de paramı almadım.
Bak bu kadın parayı ne zaman ödeyecek?
Reklam kökenlisin ya, anladığın dilden konuşayım. Deadline. Ne zaman?
Evet, reklamda deadline var, ölü çizgi. Tamam, şey demek, ücretten bize bir pay verecek.
Mahsun nerede?
Bilmiyorum abla, bilmiyorum. Ulaşamıyorum, arıyorum, ulaşamıyorum. Muhtemelen Ahsen Hanım'ın yanında.
Ah sen, ah sen, ah sen! Ah. Ay! Ne
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bana şey çok komik geliyor. Birini görmek istemediğim, böyle hiç yakıştıramadığım bir yerde görünce çok hoşuma gidiyor.
Evet,
Seni kahvede görünce her seferinde gülüyorum. <laughs> Çünkü oraya uymuyor yani, anladın mı? Hani yanlış bir yerde yanlış bir şey duruyor.
Peki sondaki ah ne ya?
Bakın parasızlık beni bu hale getiriyor, anlayın.
Mahsun'un ölüme verdiği tepkiyle senin buna verdiğin tepki. Aa.
Ya ben Leyla'nın böyle küfür, yani korkunç şeylerin içindeyken bile çok sert bir küfür duyduğunda aa olup kontrolünü kaybetmesine bayılıyorum.
Ay bu sahnede şey olmuş. Spoiler veriyor muyduk ya?
Ver.
Veriyoruz.
Mültecilerin konusu oluyor artık. Bu arada ben gerçekten doldum. Bir şekilde bir şey oluyor, tekrar baştan baştan take alıyoruz falan. Şey abla falan. Ne var diye ben böyle bir... Ondan sonra orası aktı. Ama bana bağırma. Ne var, ne istiyorsun falan filan derken böyle sahne kendiliğinden aktı burada. Güzeldi evet. Tatlıydı.
Komik bir sahne.
Ay Davut, kıyamam sana. Engin
Evet, Engin
Davut
Hoca.
abi.
müthiş ya.
Engin Hoca'ya buradan
Ya.
Engin abi seni
sevgiler.
Aynen, sette değil mi?
seviyoruz.
Selamlar.
Delidir, doludur ama iyidir. <laughs>
Merak ettim, ev sizin mi yoksa kira mı?
Bizim.
Süper Çağla'cığım. En azından kirada sürünmeyiz, burada kalırız.
Yani bizim daha farklı başka evlerimiz de var tabii.
Abi çok iyi.
He. Peki evlat olarak kaç evladınız var? Mesela atıyorum Allah gecinden versin de bir ölüm gibi bir durumda.
Aa, Allah gecinden versin. Kusura bakmayın, hep heyecandan.
Evet.
Kız istersen muhtemel ben.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benim var ya favori bölümlerimden bu. Komedisi çok dozajında ve yer yer abuk subuk şeylerin olduğu nefis bir bölüm bence.
Benim de favori bölümüm zaten. Birinci sezonda 5. bölüm, ikinci sezonda 7. bölüm.
Ay Eren, çok tatlı.
Ne güzel eğleniyoruz değil mi ama ya?
Evet. Ya.
Ya bunu bak kesin bence bu yorumlara da yazacaklar. Sürekli bu şarkıyı soruyorlar. Bu şarkı ne zaman çıkacak bilmiyorum. Gain'den kim var? Çıkacak mı? Çıkmayacakmış arkadaşlar. Şu an ben de öğrendim. Çıkmayacakmış.
Buradan mixleyin, dinleyin.
<laughs> Artık <laughs> loop'a alın burayı.
<laughs> Burayı loop'a alın.
Eren bence bu arada bayağı iyi yetenek ses olarak.
Evet.
Çok.
Sarı pelerini de bayağı tatlı burası.
<laughs> Hasan Mezarcı gibi oturttuk oraya.
<laughs> Altın çocuk, aynen Hasan Mezarcı gibi.
Bu ikinci bölüm de çok beğenildi.
Evet.
İkinci sezonu. Bence çok güzel bir eleştiri de var. Çok eğlenceli bir bölümdü.
Çok çok nefis göndermeler var abi. Ben mesela bu bölümde en güldüğüm şeylerden bir tanesi Kız Kulesi hikayesi.
Çok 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 güçlü. Topkapı Kalesi.
Abi bak Kız Kule hikayesi.
Ben bittim.
Ya ben
<laughs> Ne alaka?
Aynı şirket yaptı bunları.
Kız Kulesi için şey diyor ya. Aynı şirket yaptı, çok güzel gönderme var.
Aynı şey.
Yani bilmiyorum Menderes zamanından mı falan 50-60 yıldır var burada falan.
Sen biliyor musun? Neyse sen bilmezsin.
Şu karşısı Topkapı Sarayı.
Aa,
Muhteşem Yüzyıl dizisi için yaptılar.
ne diyorsun?
Tabii. Şu karşı tarafta Galata Kalesi bak.
Aa, kim yapmıştı onu Mahsun?
Uzun olan. Vallahi ben 32 yaşındayım, bildim bileli var. 50-60 yılı vardır. O zaman Ecevit mi vardı, ANAP mı vardı? Ha, gerçi işte parti şey yok. Kız Kulesi.
Ne işe yarıyor burası?
Bu büyük duba. Yani böyle gemileri falan buna bağlıyorlar. Bu yapılırken normalde suyu çekiyorlar. Yaptıktan sonra Karadeniz'den geri suyu açıyorlar. Böyle su geri geliyor bu. Öyle.
Bir de orada Mahsun şey diyor, bu ne böyle gariban gibi diyoruz ya, bir çakar siren bir şey.
Abi bak çok güzel.
<laughs> Ne alaka?
Çok güzel,
Çok güzel.
Evet, güzel
Çok
çok güzel.
bölüm. O da güzel bölümdü.
yani.
Parayı bulunca hemen Arap olması.
Tabii canım.
Çok çok özel yani.
İlke yok, kural, ahlak hiçbir şey yok. <laughs> Hiçbir şey
Omurgasızlık dibi.
Bak hakikaten omurgasızlığın
yok.
Dibi bitti orada yani.
nirvanası yani. Ben eskiden Türktüm falan diyor.
Çok beni tekmeliyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Seviyorum bu bölümü.
Bu lokal kıyafet sana bir yakışmış. Arap.
Abi zaten benziyorum ya. Fenotip olarak da bence benziyorum.
Evet evet. Ya ben giysem ben de sırıtabilir. Sen de sırıtmamış.
Tabii abi kostüm gibi durmamış. Direkt sokağa çıkayım direkt <laughs> normal selam verirler falan yani.
Sokağa çıkayım. Ya Habibi hoş geldin diye.
Mahsun, bu arada bu kefiye sana çok yakıştı.
Harbi mi?
Evet.
Yalnız biraz böyle alttan püfür püfür veriyor yani.
Ya üşüdün mü?
Şey de çok iyi değil mi ya? Yani bir Türk gecesi yapılıyor ama bütün saçmalıklar orada yani.
Evet, gerçekten.
Kılıç kalkan falan var.
Tüm tuşlara basmışlar.
<laughs>
Abi bütün saçmalıklar orada yani.
<laughs>
Abi sarı bütün düğmelere basmış o gece için.
Çalgıcı çocuk.
Burada şey vardı, onu da atmışlar.
İnan.
Atımı almadılar <laughs> Mahsun abi, atımı içeri.
Ha evet evet, öyle bir bölüm de
Var lan o var.
Var mıydı o?
Var var o var.
vardı, doğru. Beni burada mı elektrik çarpmıştı ayol?
Aa bu böyle.
Hey, durun gel, bunu anlatmadan olmaz. Sette başıma gelenler <laughs> diye ben.
Bir dakika bu ne bu?
Ben prize bağımlıydım.
Burada <laughs> hayır ama ne oldu ben?
Seni nasıl çarptılar?
Evet abi herif 220 ile yaşadı.
Hayır şöyle ön prova alacağız, sonra başlayacağız. Arkada saz ekibi var. Benim elimde de mikrofon. Ya şöyle beklerken topuklu ayakkabı var ya, bir yaslanayım dedim. Arkadaşlar şöyle bir ses ve etki hissettim. Dorrum dedi bir şey. Bu kolumdaki bütün damarlar gözüktü. Diyorum ki burada kaçak var ve ben çarpıldım yani. Arkadaki gırnatacı amca da şey dedi, yok ya panik yapma. <laughs> Ne diyorsun?
220.
Abi ya bu ne rahat.
Bu arada kolum buradan ağrıyor.
Ay ne diyorsun ya?
Kardeşim bu ne rahatlık ya.
Sonra tabii birileri geldi filan. Ya panik yaptı ya, bir şey yok, elektrikten ne olacak ya. Toprak bir şeyler söylüyor yani.
Dedikodu bölümünün de sonuna geldik efendim. Teşekkür ederiz.